Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişleri Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimine ve TV55'e hoş geldiniz. Aynı zamanda Mutlu Samsunsporluların programına hoş geldiniz. Çok mutluyuz gerçekten. Ya bir kere tarihimizin en iyi ilk 8 hafta performansı. Yani 2 ay önce birisi bize böyle bir şey söylese, tarihin en iyi performansını sergileyeceksiniz ilk 8 hafta itibariyle dese, ya hadi canım sen de falan derdik. Yani hayalini bile kurmazdık. Çünkü şartlar çok aleyhimize görünüyordu. Transfer yasağı olan bir takım, işte yeni bir teknik direktör gelmiş. Hiç olacak iş değil gibi geliyordu bize. 4'te 4 deplasman galibiyeti yapacaksınız. Üstelik bu deplasmanlarda sadece bir gol, onu da penaltıdan yiyeceksiniz dese yine ya bırak kafa bulma derdik. Hayalini bile kurmazdık. Sohbetini dahi etmezdik ama bugün geldiğimiz duruma baktığımızda yaklaşık işte 1 saat, 1,5 saat kadar önce Adana Demirspor maçımız bitti. Deplasmanda 3-1 kazandık. Ve ligde işte 18 puana ulaşmış olduk. Şu an oynanan maçlar var. Yani ne durumda? Herhalde ikinci sıradayız maç fazlasıyla, öyle tahmin ediyorum. O kadar mutluyuz ki bakmadık bile. Ben müsabakayı İstanbul Samsunsporlar Derneği'nde renktaşlarımla birlikte seyrettim. Bu sefer epeyce kalabalıktık. Yani 20-25 kişi vardık diye tahmin ediyorum. Güzel görüntüler, coşkulu görüntüler ortaya çıktı. Ama bu görüntüler maçın son bölümünde ortaya çıktı. Yani biraz şimdi maçın hikayesini konuşalım. Kadrolar açıklandığı zaman baktığımızda yani ölçüyorsun, biçiyorsun, tartıyorsun. Adana Demirspor çok zayıf bir kadro. Yani artık 2 sene önce ligi sallayan Adana Demirspor'da suyunun suyunun suyu kalmış gibi genç oyuncular, belki ileride iyi futbolcu olacaklar bilemiyoruz ama bugün itibariyle genç, tecrübesiz ve kalite olarak da bir hayli geride futbolcular. Yani Adana Demirspor şu kadrosuyla birinci ligde orta sıralara falan oynar. Yani belki ileride tabii ki gelişmeye açıktır. O ayrı bir şey ama biz kadroları gördüğümüz zaman tamam kazanırız diye düşündük. Fakat tabii Samsunsporluluk tecrübesi diye bir şey var. Yani orada da ikiye bölündük. Bazı arkadaşlarımız bu maçı kazanamayacağımızı, hatta kaybedeceğimizi tahmin ediyordu. <laughs> Samsunsporluluk bunu gerektirir diyordu. Ve hafife aldığımızı, dolayısıyla biraz ağır bir bedel ödeyeceğimizi söylüyordu. Bense şu düşüncedeydim. Teknik direktörümüz Thomas Reis ve oyuncularımız bizim gibi değildi. Yani hem endişelerinde hem de ciddiyet konusunda Arada değildi. Yani Thomas Reis'in bir Alman disipliniyle takımını herhangi bir müsabaka gibi hazırlayacağını ve başarılı olacağını düşünüyordum. Oyuncuların da maça konsantre olacaklarını düşünüyordum. Gelin görün ki ilk 45 dakikanın tamamında ve maçın böyle 65-70. Dakikasına kadar maalesef bir türlü o direnci göremedik. Yani hatta işte ya kötü oynuyoruz diyenlere hayır hayır kötü oynamıyoruz, çok kötü oynuyoruz diyorduk. Hiç oynamıyoruz hatta. Takımda sadece Okan iyiydi. O da oyunda tuttu bizi hakikaten. Tabii maçın başındaki penaltı, yani Şatka hiç itiraz etmedi. Bu biraz kafamı karıştırdı ama bizim gördüğümüz kadarıyla yani penaltılık bir şey yok gibiydi. Nihayetinde penaltıyı çaldı hakem. Yusuf Varasi de hiç penaltı kaçırmamış bir oyuncuymuş zaten. Golü attı. Erken gol Adana Demirspor'u ümitlendirdi. Tabii şu var, yani bugün biz Adana Demirspor'a kaybetseydik bile bu kadrosuyla, bu gidişatıyla Adana Demirspor kesinlikle küme düşer. Yani bu tartışmasız bir durum. Onlar adına üzgünüm ama gerçek bu. Eğer takviye yapılmazsa bize karşı kazansalardı da böyle olacaktı. Sonra bomboş bir ilk yarı. Yani dediğim gibi sadece Okan'ın iyi oynadığı, herkesin çok kötü oynadığı, yani maşallah dediğimiz kim varsa <clears throat> Ençam'ından Van Drongelen'ine, Şatkası'ndan işte Marius'una kadar herkesin çok kötü oynadığı bir ilk devre izledik. Acaba devre arası doğrudan bir müdahale olur mu diye düşünürken Thomas Reis böyle bir tercihte bulunmadı. Yine aynı kadroyla çıktı ve yine 60'lara kadar aynı tempoyla devam eden, kaleye şutumuzun olmadığı ve ya herhalde bugün büyü bozulacak diye endişe ettiğimiz bir gidişat vardı. Ta ki işte orada Muya'nın tacı hızlı kullandırarak ve sonra tamamen kişisel becerisiyle ilk defa zorladığımızda, ki zorladığımızda gol atacağımız çok belliydi. Yani kalecisi zayıf, savunma hattı zayıf, tecrübesiz. <clears throat> Yani biz bu maça kadar oynadığımız oyunun tamamen tersini yaptık. Hiçbir şekilde oyun ezberimizi sahaya yansıtamadık o ana kadar. Fakat Muya'nın golü kaliteyi ortaya koydu. Yani iyi bir kaleci olsaydı o topu çıkarabilir miydi? Belki çıkarırdı, bilemiyorum. Fakat 1-1'e geldikten sonra Adana Demirspor'un direnci de düştü. İnançlarını kaybettiler. Kazanabiliriz düşüncesi vardı. Hem biraz tribünde, oyuncularda da vardı. Bu olabilir. Yani biz biraz oynuyoruz, rakip de çok kötüden kaynaklanan bir kazanabiliriz düşüncesi vardı. Fakat 1-1'den sonra o düşünce ortadan kayboldu. Biz 1-1'e razı mıydık? Yani yine orada da ikiye bölündük aslında. Ya tamam, kötü günün kârı olur bu. 1-1 fena değil, en azından yenilmeden döneriz diye düşünenler vardı. Fakat burada Thomas Reis kulübeden sihirli dokunuşlarını yaptı. Yani şöyle bir söz var. Metin Tekin çok söylüyordu bunu. Kötü 11 çıkarırsanız iyi değişiklik yapabilirsiniz diye. Gerçekten kötü oynayan oyuncuları çıkardıktan sonra oyuna attığı ve son bölümlerde attığı üstelik. Çünkü öncesinde Orada Schindler'i oyuna atmıştı. Burada bu sefer Schindler ve Dimata'yı atmıştı. Bir de Soner Aydoğdu tercihinde bulundu son bölümlerde. Muya'yı çıkardı. Hatta ya işte Muya'yı, özür dilerim, Carlo Jose'yi çıkardı. Ya Jose'yi niye çıkarıyor diye düşünen arkadaşlarımız vardı. Fakat bu değişiklik bir anda acayip bir şeye dönüştü. Soner Aydoğdu çok iyi bir orta kesti. Sivas'ta da yapmıştı bunu. İyi korner kullanan bir oyuncu zaten. Ve oyuna girdiği zaman ya bu o kadar gamsız bir adam ki bu maçta hiç böyle bir şeyi olmaz, stres seviyesi yükselmez, onun rahatlığıyla belki bir şeyler yapabilir diye ümit ettiğim Dimata ki geçen sezon Samsun'daki maçta da son uzatma dakikalarında golü atmıştı, beraberliği getirmişti bize. Dimata boş kaldığı bir pozisyonda Adana Demirspor savunmasının acemiliğinden kaynaklanan bir pozisyonda iyi bir kafa vuruşuyla skoru 2-1'e getirdi. Biz artık 2-1'in coşkusunu yaşarken bir de baktık ki o sevinç esnasında 3'ü de atmışız. Soner çok klas, kendi klasına yakışır bir dokunuşla, aşırtma vuruşla skoru perçinledi diyelim gazetecilerin tabiriyle. 3-1'lik galibiyet. Tabii deplasman galibiyeti iyi bir şey. 1-0 maçı çevirmek yine iyi bir şey. Bunlar kötü oynarken, hatta çok kötü oynarken kazanmak, bu da çok iyi bir şey. Bir de yani açık söyleyeyim, Adana Demirspor'u yenmek de bir Samsunsporlu olarak bizim için iyi bir şey. Çünkü geçen seneki deplasman galibiyetine kadar uzun süredir pek şansımızı tutmadığı bir takımdı. İkincisi, ya kim ne derse desin 2020-21 sezonunda Giresunspor'la birlikte averajla bizim üstümüzde bitirdikleri sezondaki bir takım hadiseleri, özellikle de başkanlarından kaynaklanan bir takım hadiseleri unutmamız pek de mümkün değildi. Yani futbolda intikam, rövanş, yani bunlar olur olmaz tartışılabilir şeyler ama bazı şeylerin unutulmadığı da bir gerçek. O yüzden orada Adana Demirspor deplasmanında kazanmış olmak da ayrıca güzel bir duyguydu bizim için. Deplasmandaki taraftarlarımız ki aralarında arkadaşlarımız da vardı, arada arayıp konuşuyorduk. Onlar için de güzel, unutulmaz bir deplasman hatırası oldu. Dönüş yolunda hepsine <clears throat> hayırlı yolculuklar diliyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Velhasıl şu anda tarihimizin en iyi başlangıcı oldu. İlk 8 hafta itibariyle <coughs> 1986-87 sezonunda 8 haftada 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet vardı. Bu sefer 6 galibiyet, 2 mağlubiyetle 18 puanı bulmuş olduk. Orada 17'de kalmıştık. Yani efsane takımımız bile Menteşoğlu döneminin Tanju'lu, Fatihli, Eminli, Rıfatlı, Orhanlı, Savaşlı, Muzafferli kadrosu bile ilk 8 hafta itibariyle bu kadar parlak bir başlangıç yapamamıştı. O yüzden birkaç haftadır dilimde eve her girdiğimde söylediğim bir şarkı var. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı diye. Gerçekten rüya gibi bir başlangıç. Hatta birbirimize sorduk yani arkadaşlar, biz ne yapıyoruz dedik ya. <laughs> Yani nedir bu durum? Ne oldu, ne bitti diye. Tabii kimse pek anlam veremiyor ama bunun altında elbette doğru teknik adam tercihi ve Bu doğru teknik adamın bir takım oluşturması, iyi çalışması, dersine iyi çalışması, antrenmanları iyi yapması kesinlikle önemli bir faktör. Bir başka önemli faktör Başkan Yüksel Yıldırım'ın doğru bir stratejiyle, madem transfer yapamıyorum ama bütçem var, param var, o zaman eldeki oyunculara iyi bir prim sistemiyle bu parayı kullanayım ve prim sisteminin doğru olması ve iyi prim olmasıyla birlikte mevcut oyuncu kadrosundan maksimum verim elde edildi. Bütün bunlar güzel şeyler. Şimdi milli maç arası var. Fenerbahçe bu haftayı bay geçiyor ve milli maçtan sonra Fenerbahçe ile Samsun'da oynayacağız ve Fenerbahçe'nin üstünde çıkacağız maça puan tablosunda. Maç fazlasıyla da olsa. Bunlar güzel şeyler. Yeniden Türkiye'nin gündemine gelmek, Samsunsporlu olmayan futbol severler tarafından da bir şekilde konunun açılması, bizden bahsedilmesi, bizimle sohbet etmeleri, İstanbul gibi gurbet ellerinde Samsunspor formamızda dolaşırken insanların görüp işte geçen haftaki Göztepe maçını söylemeleri veya Samsunspor çok iyi gidiyor demeleri, bunlar mutluluk verici şeyler. Elbette bizim sevdamızın, Samsunsporluluğumuzun sportif başarıyla doğrudan bir ilgisi yok. Ama insan elbette hatırlanmak da istiyor, gündemde olmak da istiyor. Bu anlamda gerçekten unutulmaz bir zaman dilimi yaşıyoruz. Dediğim gibi müsabakayı İstanbul Samsunsporlar Derneği'nde seyretmiştim. Buradan hemen Tayfun abinin ismini zikredeyim. Ben size demedim mi dedi. 1-0 gerideyken bile rahat olun 3-1 kazanacağız, maç bizim diyordu. İşte arkadaşlar biz taktik yapıyoruz, işte oradan 3 üçlüye mi dönsek bilmem işte falan filan. Ya boş verin onları, biz kazanacağız <laughs> diyordu. Ve onun buradan tekrar kulaklarını çınlatayım. Pek çok arkadaşımla bir araya geldik. Bizim için güzel bir gün oldu her anlamda. Deplasmana gitmiş gibi olduk diyebilirim ekran başında. Artık klasik şekilde sonlandırayım. Emeği geçen herkese, başkanından yönetimine, teknik direktörümüz Thomas Rice'dan oyunculara kadar, malzemecilerimiz Orhan abilere kadar herkese, emeği geçenlere teşekkür ediyorum ve taraftarlara tabii ki. <coughs> Hiçbir zaman Samsunspor'u bırakmadı ve tarihi bir başlangıç yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Kötü oynarken, hatta çok kötü oynarken kazanmak gerçekten güzelmiş. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.